Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yanımda, daha doğrusu yanımda Muhammed var. Muhammed.
Evet arkadaşlar, Leo kanalından geldim.
Yani Leon Boran kanalından geldik biz. Ya, bir şeyler indirdik, bir şeyler yaptık, bir şeyler ettik ve e, video çekmeyi öğrendik. Ve yanıma da Muhammed'i aldım.
Arkadaşlar neydi? Baran'ı dokuz aboneyken, dokuz aboneyken ben geldim. otuz dört abone yaptım arkadaşlar Baran'ı.
Evet.
O iki hafta üç hafta sürdü onu otuz, otuz, otuz dört abone yapmak.
Muhammed, peki yani ne oynayacağız?
Tabii ki de.
Hı?
Tahmin arkadaşlar.
Blox Fruits.
What the hell? Brock. Bu ne ismi? Bırakayım mı lan onu?
Brookhaven.
<laughs>
Brookhaven.
Evet.
Ben giriyorum.
Gülüyorum.
Ha, sen mi giriyorsun? Sen giriyorsan sana katılayım ben.
Evet. Uuu. Arkadaşlar ne olur abone olmayı unutmayın.
Bu ara Muhammed'in hesabı da bu.
Tuğray.
Boy Free Salih sıfır sekiz sıfır bir.
Tuğray'a abone olun arkadaşlar. Onu yapalım.
Kaç abone?
on.
on. Yes. Bu ara videoya beş like gelirse ee, yeni bölüm gelir.
beş like de olur. üç like de olur.
beş like gelsin değil mi Muhammed?
Evet.
Evet, Muhammed de beş like diyor zaten. Oyna. Muhammed neredesin? Heh. Bu ara arkadaşlar bu da benim.
Arkadaşlar ben Inter Miami'yi nedense çok sevdim. Arkadaşlar güzel bir kulüp.
Messi giydim şu an.
Ben bu Arkadaşlar ben Lionel Messi'yi de tutuyorum. Ronaldo'yu da tutuyorum. İkisi de bence güzel oynuyor.
Muhammed on altıncı eve gel.
Geleceğim. Oo, benim ismim Lionel Messi.
Benim adım Messi.
Hmm.
Her gün sizin bakışınızı yerim. Aa çocuğum. Merhaba.
Bir evi seçelim bakalım.
Kardeş. Arkadaşlar bunun benim nedense arkadaşlar niye sesim gel kötü geldi sor, sormayın.
Tamam.
Benim dilim çok döndü.
Hı. Mehmet önümdeki evi de sen kap on biri.
Arkadaşlar videoya hazırlık yapıyoruz. Video hazır oldu mu? Biz videoyu durduracağız ve hikayemize başlayacağız.
Bir şey atalım.
Değil mi Tuğra?
Hı hı. Bir ocağa hamburger gibi bir şeyler atalım.
Arkadaşlar şu formayı e, çok sevdim ben.
Şunu açalım.
Cristiano
Hı.
El Nasır'a git.
Tamam. Yani
Inter Miami Miami'ye gitseydi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu üstündeki de Inter Miami Ronaldo.
bir kameralara bakalım.
Göster arkadaşlar.
Neyi? Ha, aynen Ronaldo.
Yanıma gel. Arkadaşlar ne yazıyor? Inter Miami'de Ronaldo. Ronaldo giymeyeceğim bu videoda. Bu videoda mavi Lionel Messi forması.
Mehmet şu on biri sen al. Şu on biri.
Tamam.
Heh.
Arkadaşlar size bir soru.
Yok hayır.
Üstündeki Inter bu olmaz. Dur onun gerçek forması var mı? Yok bunlar değil. Heh, dur Tuğra göster neredesin?
Senin evdeyim.
Gel kapının önüne.
Sen gel sen.
Geldim. Arkadaşlar şu üstümdeki göster Tuğra. Şu üstümdeki Inter Miami Messi forması mı daha iyi? Yoksa durun arkadaşlar. Durun arkadaşlar giyiyorum. Bunu mu giy? Dur bir dakika. Güzel bir forma bulayım benim bana göre. Bu olmaz. Ne yaptın?
Ne oldu?
Yoksa arkadaşlar şu üstündeki En Nasır güzel formayı mı giyeyim? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi gelin.
Kasanı patlattım.
Arkadaşlar video
Mehmet kasanı patlattım kasanı.
Arkadaşlar videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi ne yapacağız Muhammed?
Arkadaşlar amacımız Tuğra Ronaldo olacak, ben Messi olacağım. Ronaldo ile Messi'nin hikayesini yapacağız arkadaşlar. Bakın arkadaşlar Tuğra ben nasıl Ronaldo giydi, ben de Inter Miami Messi giydim. Normalde eski hallerini yapmak isterdik de yine hallerini yapalım arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim.
He, evet. üç. Evet. Geldik. Muhammed. Muhammed.
Hadi başlayalım.
Başladık zaten.
Ronaldo.
Ne var?
Basın.
Messi, Messi, Messi.
Ben nasıl? Saat sekize, sekiz buçukta futbol maçımız var. Unutmadın değil mi?
Hayır.
Tamam. Evleye dağılalım. Sekiz buçukta seni arabamda almaya geleceğim.
Tamam. Zaten şurada bir saat kalmış.
Evim güzel evim. Bari ben de P S G beş oynayayım.
Hadi gidelim de bari ben biraz uy- uyuyayım, dinlenelim.
Ya Ronaldo boş boş antrenman yapıyor. Koşuyor, şınav çekiyor, bir şeyler yapıyor. Ama ben ah, hayat nerede? Çocuk adam antrenman yapar. Dünya Kupası'nda kazanamaz. Ben o yataklarda uyuyor uyuyor. Bir bakıyor ya kupam da geliyor. Ya Ronaldo iki yaptı yapıyor yapıyor. Ama bugün Allah aşkına duy.
Ah, saat sekiz buçuğa geliyor.
Aa geldik.
Hmm, saat sekiz buçuğa geldi, hatta geçti bile. Hemen bir araba alalım.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Ne var?
Hadi çabuk ol. Geç kaldık. Geç arabayı. Futbol sahasına geç kaldık.
Al sen sür, sen sür.
Tamam hadi geç kaldık futbol sahasına.
Evet hadi gidelim.
Niye futbol sahası okulun arkasında ki? Garip.
Ne bileyim işte. Hani okuldan çıkanlar oynamıyor mudur?
Biz niye bu statta oynuyoruz o zaman? O zaman hadi geldik. Messi ile Ronaldo maça girecek. Cristiano, Messi yıllarım
Şunu bir ortaya alalım.
başlıyor. Bir, ay, bir, iki, üç. Messi it's the free kick. Messi it's the free kick. Ronaldo. Messi kornere çıkartacak mı? Messi topu çekti. Ronaldo'yu çalımladı. Vurursa gol olur. Vurdu. Ronaldo izin vermedi. Messi vurdu. Dışarı çıkmadı. Ronaldo topu almaya çalışıyor. Messi tabii ki de izin vermiyor. Messi, Messi, Messi. Ronaldo Messi'yi çalımladı. Messi. Messi izin vermeyeceğim buna diyor. İzin vermedi gerçekten de. Hop. Messi. Messi. Ronaldo. Messi koşuyor. Messi vursa gol olur. Vuramadı, Ronaldo izin vermiyor. Messi Ronaldo çalımladı. Messi. Ronaldo'yu çalımladı. Kornere çıkmadı. Messi. Bir daha Ronaldo'yu çalımladı. Bir daha yap, yaptı. Messi. Ronaldo çalımlayamadı. Messi çok iyi gidiyor. Ronaldo topu uzaklaştırdı. Messi çekti. Vuracak mı? Messi. Messi koşuyor. Messi top nerede diyor. O kadar hızlılar ki topu bulamıyoruz.
<laughs>
Messi.
Top gitmiyor ki.
Ronaldo. Messi. Messi. It's the free kick diyor.
Messi. Top. Lionel Messi.
Top odaya bir kere. Kardeşim, top burada.
Messi. Ee, ben kimin topuyla oynadım lan?
Ne bileyim.
<laughs>
Toplar karıştı.
Messi. Ronaldo'yu çalmadı. Bir daha çalınmadı. Messi koşuyor. Messi, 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 Messi. İlk Messi, Messi. Ankara Messi, Messi. Top. Messi. Messi çıkarsa gol olmaz. Messi. Ronaldo Messi'ye faul yaptı. Vara bakıyoruz. Vara bakıyoruz. Vara bakıyoruz. Topu bırak lan. Vara bakıyoruz. Ronaldo bırak. Penaltı diyor. Penaltı diyor. Kaleye geç.
Ya ne vurması ya? Ne vurması?
Hayır sen kaleye geç. Ronaldo. Messi penaltıya hazırlandı. Kaleye cidden artık. Messi. Sol ayak bu adam. Adam çok iyi bekledi. Messi. Ne yapsam diyor. Hangi şey vursun. Kalede Ronaldo var diyor. Messi düşün. Messi. Messi vuramadı. Direkt Messi direğe vurdu. Çok... Top nerede diyor Messi. Ronaldo çok iyi çalımlıyor Messi'yi. Messi de izin vermiyor. Ronaldo'yu çalımladı. Önü boş. Messi. Korner kullanıyor Messi. Bırak diyor. Topu bırak diyor. Dur la top, top dur. Top dur. Lan top dur mu?
Burada top, burada. O değil.
Bırak. Bırak. Korner kullanacağız. Bırak. Messi. Ronaldo başladılar. Messi, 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 Messi. İlk Messi, Messi. Ankara Messi, Messi. Ronaldo gol atamayacak galiba. Messi. Koşuyor Messi.
Muhammed bence maçı bitirelim saat dört.
Gece oldu. Messi ile Ronaldo da maçta.
Bitti. Hakem diyor ki devam edin. Faul değil diyor. Messi yere yapış, yere, kedisi yere attı diyor. Messi çok kızdı bu duruma. Messi
Üç.
Messi the Messi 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 Messi. Tu, tu, tu. Ya Messi bu Ronaldo ezik gibi davranıyor. Top nereye gidiyor?
<laughs>
Lan? Diyor diyor. Ya. Top gidiyor Messi. Bu Ronaldo'da yine bir işlik var diyor. Top kaleye gidiyordu, bir anda döndü diyor.
Bak.
Lan niye durdu?
<laughs>
Sen yapıyorsun değil mi?
Hayır vallahi ben yapmıyorum. Zaten video çekiyoruz Muhammed. Yani videoda hile orada olmaz.
Messi koşuyor. Topu bir tekledi. Ronaldo'yu çalımlarsa iyi gol atabilir.
O değil şu.
Ya bir dur. Allah Allah.
<laughs>
Lan! Ya. Top anasını s**eyim ya.
Tam ışınlanıyor. <laughs>
Çıkmaması gol. Saymıyorum ben.
Bak gel geriye gidiyor.
Saymıyorum bahane.
Yine baka giriyor.
Ya hocam ben oynamayacağım ya. Vallahi bak video çekiyorum.
Oo, pes kolaydan mı pes ediyorsun? Pes edersen ben kazanırım.
Siz hileyle.
Hile değil.
Gol Messi.
<laughs>
Messi taraftarların önüne gidiyor. Messi dans ediyor.
Oha, top kayboldu. Lan top kayboldu.
Messi.
Neyse geriden çıkaralım.
Messi. Ya hile yapıyor. Yeni top koydun.
Muhammed ne yapalım? Top gitti. Bak ya.
Video dur lan, sevinci yapıyoruz.
Bak. Top vallahi olmuyor ha. Topta bir sıkıntı var.
Aa, Messi düştü. Faul değil diyor. Devam diyor.
Muhammed sinirlendi.
Messi.
Messi sinirlendi.
Messi yine düştü. Niye düşüyor bu adam diyor. Hakem de faul vermiyor tabii ki. Aa, Messi düştü. Faul verdi hakem. Topu verin şu Messi'ye diyor.
Al.
Messi topu koydu. Hazırlandı. Messi. Hazırlandı Lionel Messi. Ateş Messi çok akıllandı. Düşünüyor, düşünüyor. Düşündü. Messi kaçırdı az farkla. Ronaldo ile Messi, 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 Messi.
<laughs> Gol oldu.
Messi, Messi, Lionel Messi, Messi, Lionel Messi. Benim adım Lionel Messi. Messi. iki sıfır Inter Miami.
Hey, iki sıfır, bir sıfır. Yalan atma.
Ben attım ya şurada. Yalancı.
Aynen aynen bak Muhammed yalan atma.
Arkadaşlar videoyu iyi izleyin. Tuğra çok büyük yalan söyledi. Videoyu Tuğra atarken iyi izleyin.
Arkadaşlar iyi izleyin. Bir mi iki mi diye yorumlara yazın. Bak üstüne basacağım senin ha. Bak.
Messi sakatlandı. Oyuncu değişikliği. Video durduruyor. Durduruyoruz. Arkadaşlar Messi sakatlandı. Videoyu durduruyoruz.
Evet. Şimdi Messi sakatlandı.
Arkadaşlar Messi sakatlandı. Onun yerine Neymar Junior geldi.
Neymar mı?
Neymar versus Ronaldo. Ronaldo, Neymar, Neymar, süper Neymar, durma Neymar. Neymar eee yapıyor. Ronaldo çalımda Neymar. Ronaldo'yu çalımda Neymar. Bir daha mı çalımlayacak? Bir daha mı çalımlayacak Ronaldo? Bir daha.
Ronaldo'yu çalım manyağı yaptı Neymar. Neymar. Neymar şutu vuruyordu. Ronaldo engellendi. Ronaldo. Free kick. Ronaldo. Düşmedi. Düşmüş gibi oldu ama Neymar. Topa takıldı. Geri kalktı. Neymar pasa uzaklaştırdı topu. Topu fırlattı. Çok hızlı gidiyor Neymar. Neymar! Eee, bu var mı, bu var ya. Bu var.
Tamam, yendin. Yendin. Tamam, yendin.
Videomuzun sonuna geldik. üç sıfır Inter Miami videonu kazanan Inter Miami oldu. iki Messi gol attı. Tuğra saymıyor ama neyse iki sıfır yendik. Bir Messi gol attı ve Neymar gol attı. Ronaldo bu maç. Çok tebrik ediyorum Tuğra. Arkadaşlar Tuğra Arkadaşlar Tuğra futbol o, hiç alakası yok.
Rica ederim.
Ama bence hiç futbol bu sahaya gelmedi Brookhaven'da. Bence ilk gelişine göre çok iyi oynadın Tuğra. Seni tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ne olur abone olmayı unutmayın. Hadi bye.
Abone atıp like, e, like atıp abone olup abonenin yanındaki zil butonunu açmayı unutmayın.
Bye bye bye.